Ah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Çok bekletmedim umarım.
Yo, ben de biraz önce geldim.
Tamam.
Ah. Bu sizin.
Ay, mis gibiler. Nereden bildiniz zambakları bu kadar sevdiğimi?
Bilmiyordum ama görür görmez dedim ki işte bu. Belki de size benzettiğim için.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz.
Buyurun lütfen, lütfen. Şunu alayım isterseniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Umarım kendinizi mecbur hissetmemişsinizdir.
Ne gibi?
Yani daha önce ben teklif etmiştim ya bu restorana gelmemiz için.
İsterseniz o günleri unutsak, eğer sizi kırdıysam tekrar özür dilerim.
Yo yo, artık hiç kırgın değilim. <laughs>
O zaman mezeleri birlikte seçmeye ne dersiniz?
Olur tabii. Tamam.
Buyurun. Affedersiniz.
Yok, meşgule attı yine.
Evladım arayıp durma, dışarıda yiyeceğim dedi ya baba.
Böyle huyları yoktu ama.
Allah Allah, amma abarttınız ha. Adam eşiyle dostuyla çıksın gezsin, havası değişsin ya.
Dostunun kim olduğunu bilsek içimiz rahatlayacak da.
Koskoca adam sizden izin mi alacak?
Ablam haklı vallahi. Kendiniz gezip tozuyorsunuz, kimseye haber verdiniz, hesap verdiniz. Yok maşallah.
Kimle gezip tozuyoruz biz anlayamadım.
Bana mı bu laf?
E dönüş. Düne kadar evli adamla.
Yeter! Cevriye, kapat bu konuyu. Şurada ağzımızın tadıyla iki lokma bir şey yiyelim. Her akşam bir şey bulma yahu. Ye yavrum, hadi. Ye sen çocuğum.
Yemeyeceğim ben.
Benim de iştahım kaçtı.
Tutamıyorsun değil mi dilini?
Ya abla, sen de çok yükleniyorsun ama Cebo'ya ya.
Yap yap. Avukatlığını yap sen bunun. İki lokma bir şey yedirmediniz, zehir ettiniz.
Kapris ailesi.
Ya Cebo, Allah aşkına. Boş ver, yemeğini ye.
Ya babam söz vermişti bana.
Belki de o kadınla buluşmamıştır. Boşuna günahını alma babamın.
Öyle olsa söylerdi. Falanca arkadaşımla birlikte gidiyorum yemeğe derdi.
Ay ne bileyim ben ya.
Nereden çıktı bu kadın babamın karşısına?
Dönüş.
Hı.
Ben aslında ikisini daha önce görmüştüm. Ortalığı bulandırmayayım diye kimseye bir şey demek istemedim.
Nasıl gördün? Nerede?
Küstük o zaman babamla. Sokakta gördüm. İşte böyle aralarında bir para pul mevzusu döndü. Ne konuştuklarını anlayamadım tabii. Babam çok sinirliydi. Kadın bir zarf verdi. Babam da o verdiği zarfı attı gitti.
Allah Allah. Kadın ondan sonra evimize kadar geldi yemek yedi. Öyle mi?
Vallahi ben de bir şey anlayamadım. Yani ya da boşuna biz kuruntu yapıyoruz.
Çocukların sorunlarıydı, torunlardı derken insan kendine zaman ayıramıyor. Yani köşeme çekileyim diyorum. Emekliye ayrılayım. İşte biraz dinleneyim diyorum ama o zaman da sorumluluktan kaçıyormuşum gibi hissediyorum. Suçluluk hissediyorum.
Oysa tam zamanı değil mi? Yani kaçırdığımız, elimizden kayıp giden yaşamın güzelliklerine yüzümüzü dönmek için. Dediğiniz gibi kendimizi layık görmüyoruz. Beklentilerimiz, duygularımız, hayatlarımız anne baba olmaktan ibaret değil aslında.
Öyle. Ama işte kaybettiğim eşime karşı da haksızlık ediyormuşum gibi hissediyorum bazen.
Hayatta olduğunuz için suçluluk duyuyorsunuz. Eşinizle çok uzun, güzel yıllar geçirmişsiniz. Sonra onu sevgiyle, sadakatle uğurlamışsınız. Bununla gurur duyup hayata yeniden sarılmak, geçmişe duyduğunuz saygının en büyük göstergesidir bence. İnsan yaşadığı sürece sevmek, sevilmek ister. Şu güzel çiçekleri bana seçip getiren o güzel kalbinizde kendinize de yer açın Sadık Bey. Duygularınıza yer açın. Gerisi zaten kendiliğinden gelir.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.